Ama senin dışındaki herkesin her şeye kıyarım Esme.
Vuracak mısın?
Biz kadın vurmayık. Katil vururuk.
Sen Eleni konusunda hesap mı soracaksın? Hesap mı vereceksin?
Bir kez soracağım. Eleni kimin kızı?
Taşacak Bu Deniz dizisinde bu hafta izleyicinin yüreği bir kez daha parçalandı. Adil ve Esme öyle derin bir performans sergiliyor ki bazen bunun bir dizi olduğunu unutuyoruz. Ama asıl duygusal fırtına henüz kopmadı. Eleni'nin onların kızı olduğu gerçeği ortaya çıktığında herkes için bambaşka bir dönüm noktası başlayacak. Esme artık bu sırrın farkında. Patlamadan önce her şeyi öğrendi. Bir ihtimal vardı. O da patlamadan sonra hafızasını kaybetmesiydi. Ancak senarist Esme'nin hafızasını kaybetmeyeceğini açıkladı. Yani Esme hatırlıyor, biliyor ve şimdilik susuyor. Peki neden? Çünkü Adil'in öfkesini gördü. Konağı gözü kırpmadan havaya uçuran bir adamdan bu gerçeği öğrendiğinde nereye yapacağını kestirmek mümkün değil. Bu yüzden Esme şimdilik susmayı tercih edecek gibi duruyor.